Kız, milyarderin kahvesinden sadece bir yudum almıştı. Bir sonraki saniye karnı ağrımaya başladı ama buna fazla dikkat etmedi. Eve gitmek için taksiye binerken karnı aniden şişmeye başladı. Hemen şoförden onu hastaneye götürmesini istedi. Hastaneye vardığında şişmiş karnıyla doğum bölümüne koştu. Doktorların önünde yere yığıldı ve onlardan kendisini kurtarmalarını yalvardı. Muayene sonrası doktor hiçbir kalp atışı duymadı ve hemen asistandan sezaryen hazırlıklarını yapmasını istedi. Bu sırada adam kahvesini içmek üzereyken birinin ondan önce içtiğini fark etti. Asistan bunu duyunca şok oldu çünkü adam aslında bir uzaylıydı. Onun içtiği kahve muazzam bir enerjiye sahipti ve sıradan bir insan onu içerse karnı şişerdi. Bunu duyan adam gücünü kullanarak hastaneye ışınlandı ve tüm sağlık personelini dondurdu. Kız onu görünce yardım çağırmaya çalıştı ama adam sadece bir bakışıyla telefonunu patlattı. Ardından kıza sarıldı ve "Hazır mısın?" diye sordu. Bir sonraki saniye ikisi gökyüzünde belirdi. Kız adama bırakmasını söyledi ama adam onu serbest bırakınca kız hemen düşmeye başladı. Ancak hızla tekrar ona sarıldı. Adam neden kahvesini içtiğini sordu. Kız sadece merak ettiğini söyledi. Adam bu cevabı duyunca kızı öptü. Kız hemen adamın kollarında bayıldı. Gözlerini açtığında karnı normale dönmüştü.